HEPİMİZ. Birden hepimiz bir avuç yalnızlığa kaldık. Oysa ki mavi dünya ne kadar güzeldi. Birden herkes aynı oluverdi. Hayaller, umutlar aynı, aşklar aynı, yarınlar aynı. Birden umutsuzluk içinde bir olduk. Birden gözümüzü hiçbir şey görmez oldu. Birden hayat güzel, ulaşılmaz oldu. Birden sanki hepimiz bir yere sığındık. Sanki birbirimizden haberimiz olmadan birbirimize sarıldık. Sanki birden acılarımızı hissettik. Sanki sevdalarımız iç içe geçti. Renkler yok olmuştu. Tek renk olmuştuk. Sanki artık aynı dili konuşuyorduk. Sanki mavi gökyüzü herkesindi. Sanki artık yağmur herkes için yağıyordu. Sanki dünya hepimizin oldu. Bir avuç yalnızlık içinde. Adil Mehmet Baysal, Bir Göç Hikayesi kitabından.